Herkese merhaba. Bugün size çocuklarına süt vermeyi tercih eden, onları emzirmeyi tercih eden bir kontesten bahsetmek istiyorum. Aslında süt anneyi istemeyen bir kontes bu. Süt anneyi tercih etmeyen soylu bir kadın yani aynı zamanda. Şimdi biz Orta Çağ Avrupa'sında hep anlatıyoruz. Soylu kadınlar, zengin kadınlar, onlardan çok fazla çocuk beklentisi olduğu için sıklıkla çocuk doğururlardı. Yani 18 ayda bir kadının hamile olduğunu görürüz genel çerçeveye baktığımızda. Ve şöyle bir inanış da vardır. Hamile bir kadın emziremez. Çünkü hamile olduğunda o süt bebeğe zarar verir. Bugün böyle bir şeyin olmadığı elbette ki kanıtlanmış durumda. Bugün hamile kadınlarımız emzirebiliyorlar ama o dönemde buna inanılıyordu. Ve o dönemde inek sütünün de çocuğa zararlı olduğu düşünüldüğü için süt anne tutmaya yoluna gidiliyordu. Süt anneler de çok kolaylıkla bulunabiliyordu. Çünkü bebek ölümleri çok fazlaydı ve bu yüzden kadınlar pek çok doğum yapabiliyor ama çocuksuz kalabiliyorlardı. Ama göğüslerindeki süt duruyordu. Dolayısıyla süt anne bulunabiliyor. Ve özellikle üst sınıflarda biz bunun çok yaygın bir uygulama olduğunu biliyoruz. Süt anne tutma uygulamasının. Ve bunu bulma görevi de babanın göreviydi. Çünkü çocuğuna, ailesine uygun mümkünse soylu ya da iyi aileden, iyi geçmişi olan, soyu temiz bir kadın bulmalıydı. Ki o çocuk onun sütünü emecek ve ilk eğitimini de ondan alacaktı. Dolayısıyla süt anne olayı çok önemli ve zengin sınıfta, üst sınıfta, soylu sınıfta çok yaygın. Ama benim bugün size vereceğim örnekte tam tersi bir şeyler var. O yüzden zaten bu konuyu seçtim. Kendisi hiçbir şekilde süt anne istememiş. İnek sütü zaten verilmiyor. Kendisi emzirmek istemiş. Şuna inanıyormuş. Süt anne ya da inek sütü yerine kendi sütümü verirsem çocuklarım çok daha iyi yetişir, çok daha iyi yerlere gelirler, çok daha akıllı olurlar, işte becerikli olurlar, yetenekli olurlar. Buna inanıyormuş. Dolayısıyla kesinlikle diğerlerini istememiş ve kendisi emzirmiş. 3 tane oğlunu. Şimdi bakalım bu oğullar kimlermiş ve bu oğullar gerçekten de başarılı olmuşlar mı? Şimdi önce kimden bahsettiğimi söyleyeyim. Bulyanlı Aida'dan bahsediyorum. Kendisi bir kontestir. Yaklaşık olarak 1057'de Boulogne kontu Eustace ile evleniyor. Biyografisine sahibiz bugün ve bu biyografi muhtemelen ya gelini İskoçyalı Mary tarafından ya da torunu İngiltere Kraliçesi Matilda tarafından emir verilerek oluşturulmuş ve Vas'taki bir manastır keşişi tarafından yazılmıştır. Şimdi bu dönemde yine Orta Çağ Avrupa'sında Evliliğe ve çiftler arasındaki birlikteliğe şöyle bakılır. Havari Paulus'un düşüncesine göre evli bir çift birbirlerine cinsel birliktelik borçludur. Ama bunu yalnızca üreme amacıyla yapmaları gerekir. Doğru olan davranış, yani bakire davranış, yani ilişkiden kaçınma davranışı olması gerekendir. Ama evli bir kadın kocasıyla çocuk sahibi olmak için birlikte olur ve bu amaçla birlikte olmuşsa bakire olarak kabul edilebilir. Kimi kabul eder, kimi etmez. Sonuçta kadınların evlenmesinin gerekçesi çocuk doğurmaktı. Ve biliyorsunuz, sürekli tekrarlıyorum. İnanışlarına göre ilk günahtan kurtulmanın tek yolu mütemadiyen çocuk doğurmaktı. Şimdi söylenene göre, anlatılana göre Ayda genç bir kadın ve rüyasında 3 tane oğul doğuracağını ve üçünün de çok iyi yerlere gelip başarılı olacağını görüyor. Katolik Kilisesi geleneğine göre evleniyor Eustace'la. Çok görkemli bir düğün yapılıyor ve aynen Havari Paulus'un dediği gibi evliliğinde iffetli davranıyor, kocasına borcunu ödüyor ve ona 3 oğul doğuruyor. 3. Eustace, Godfrey ve Baldwin. Yani rüyası gerçek oluyor. Şimdi bunlar kimler? Onlarla ilgili biraz bilgi verelim. En büyük oğlu Eustace, dünyevi konularda, yönetimle ilgili konularda çok güçlü, son derece başarılı. Ruhban sınıftan değil ama çok dindar bir çocuk Eustace ve babasını taklit ederek onun gibi soylu davranarak ailevi mirasa sahip çıkıyor ve yönetiyor. Zaten bu olması gereken, beklenen bir şey. Çünkü Orta Çağ Avrupa'sında mirasa sahip çıkacak olan çocuk en büyük çocuktur. En büyük oğuldur daha doğrusu. Diğerlerine genellikle böyle bir hak verilmez ve o yüzden de diğerleri başka yolları seçer. Din adamı olmak gibi ya da Haçlı seferlerine katılmak gibi mesela. Haçlı seferlerinin sebeplerini anlatırken bunu da bir sebep olarak veriyoruz. Feodal sistemde böyle bir uygulama olduğunu anlatıyoruz. İkinci oğula geçtiğimizde Godfrey yani, ismini tarih öğrencileri iyi bilirler. Müslümanlara karşı zafer kazanan ve Kudüs'ün ilk kralı olan kişidir Godfrey. Yani Haç seferleri düzenlendiğinde ilk Haçlı seferinde Kudüs 1099'da Hristiyanlar tarafından alınınca bir meclis toplanıyor Hristiyanlar arasında ve önce Raymond kral olarak seçiliyor. Ama Raymond diyor ki ben İsa'nın dikenli taç giydiği şehirde kral olamam. Onun yerine Godfrey seçiliyor. O bu şeyi kabul ediyor ama kral olarak değil, kutsal mezarın savunucusu olarak. Ve kendisi papalığın en azılı düşmanlarından bir tanesidir. Soyunun Şarlman'a kadar uzandığı söylenir. Frank İmparatoruna kadar.
Dış görünüşüyle ilgili de bilgimiz var. Ortalamadan daha uzun boylu, çok güçlü, sakallı, koyu sarı saçları olan ve Aşağı Lorraine Dükü unvanını taşıyan bir kişi. Ama bu bölge, yani Aşağı Lorraine bölgesi değişkenliğiyle ünlü bir bölge. Dolayısıyla burada Godfrey tam bir egemenlik kuramamış. Ve zaten dönemin Alman İmparatoru Henry ile de arası bozuk. Yani bu dükalığı kaybetme tehlikesi var. Ve Haç seferleri çağrısı da yapılınca mülkünün büyük kısmını satıyor, gerisini de ipotek ettiriyor. Bundan ne anlıyoruz? Geri dönmeyi düşünmediğini anlıyoruz. Ve Haç seferleriyle yola çıkıyor. Askeri deneyiminin ise kısıtlı olduğunu öğreniyoruz. Üçüncü oğlu ise onlardan daha sonra doğan ama yaptıklarına baktığımızda hiç de onlardan aşağı kalmayan, Haçlı seferlerine katılan ve Urfa ve çevresini de ele geçirip idare eden Baldwin. Bunu da yine tarih öğrencilerimiz çok iyi bilirler. Onun dış görünüşüyle ilgili bilgimiz de var. Onun daha açık tenli ama daha koyu saçlı olduğunu öğreniyoruz. Tecrübesinin olmadığını ama buna rağmen başarılı olduğunu öğreniyoruz. Normal teamül doğrultusunda babasının topraklarından hiçbir pay almadığını biliyoruz. Ve zaten çok büyük ihtimalle Haç seferlerine katılmasının gerekçesi de bu. Hatta orada kalmasının gerekçesi de bu. Kardeşi Godfrey'in 18 Temmuz 1100'de ölümünden sonra Urfa'dan çağrılıyor Kudüs'e ve Kudüs'te kral ilan ediliyor. Böylece Kudüs'te krallık kurulmuş oluyor. Baldwin de ilk Kudüs kralı oluyor. Daha doğrusu Haçlılardan olup da seçilen ilk Kudüs kralı oluyor. Şimdi toparlayacak olursak, Ayda çocuklarını daha beşiktelerken sadece anne sütüyle besledi. Böyle bir ayrıcalığı vardı, diğerlerinden ayrılıyordu. Süt anne tutmadı, inek sütü vermedi, kötü alışkanlıklar olmasın diye onları emzirdi. Ve görüyoruz ki 3 çocuğu da son derece başarılı oldu. Bugün de anne sütünün çok yararlı olduğu söyleniyor ve mümkünse eğer 6 aya kadar sadece anne sütüyle besleyin diyor doktorlar. Bilmem, belki de o zamanlarda da anne sütü çok yararlıydı ve Ayda'nın çocuklarının başarılı olmasında etkili oldu. Kim bilir? Görüşmek üzere.